Merhaba arkadaşlar. Bugün itibariyle bizim memlekete bahar geldi. Ağaçlar artık çiçek açmak için hazırlıklara başlıyorlar. Tabii bir taraftan meyve olgunlaştırma, bir taraftan da yeni sezon için çiçek açma çalışmaları başladı bile. Hatta bazı çiçekler açmış, meyveye, meyve taslağına dönmüş bile. Çok güzel bir havamız var. Şuradan bahçemizin güllerini de gösterelim size. Harika ya, muhteşemsin sen. Allah'ım ne güzel yaratmış. Şöyle kayısı ağacımız da yeni sezon için yavaş yavaş tomurcuk çıkartmaya başlamış. Bir taraftan da portakal ağacımız eski sezonun meyvelerini arzı endam ediyor ve yeni sezon içinde hazırlıklara başlamış bile. Bahar geldi, çok şükür, hoş geldi.